Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 19. geceden ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, buradan askerlerimizi görüyorsunuz. 4 tane madencimiz, 1 tane kılıçımız, 12 tane okçumuz, 6 tane spertonumuz, 3 tane büyücümüz, 2 tane devimiz ve 3 tane de meleğimiz var arkadaşlar. Şifacımız var. Gayet güzel ilerledik. Yani şu anki karşımda duran ordu gayet güzel bir ordu. Madencinin ölmesi çok da büyük bir sıkıntı değil aslında. Bu öyle arkadaşlar, yani bu save kostümüyle yani 30 gece gidebileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar maalesef bir altın okçumuz ölmüş. Gördünüz değil mi? Yerde altın okçumuzun ölüsü var. Yerinde bir altın okçu daha çağırdım. O zaman diğer gece bayağı bir zıplayan zombi çağırayım. Aslında zehirli zombi de çağırabilirim. Aynen. 3 sıra çağırdım. Evet, bu gece atlayıp zıplayanların gecesi.
Arkadaşlar karşıdan atlayıp zıplayan geliyorsa biz de atlayıp zıplayan çağırırız yani. Bu 20. geceler genelde böyle ilginç oluyor, geceler oluyor. 20. gecede ya topraktan çıkanlar çok fazla geliyor. Sadece topraktan çıkanlar fazla geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor. Ya da zıplayan zombiler böyle çok fazla geliyor. Biz 50 zombimiz o ölmüş olsun. Şuradan bir yıldırım büyüsünü kullanalım. Ha sıra tamam. Son anda devlere değdi. Allah'tan yıldırım büyüsünü basmışız. O yani basmasak şurada gördüğünüz 3 tane Spartan'da bayağı bizi yani minyonları falan öldürüp belki de büyücülere vuracaktı yani. Az kalsın dev ölüyordu, evet. O devi bayağı bir iyileştirdik ama. Gece 22.
Arkadaşlar maalesef bir tane devimiz, evet, kaybettik. Arkadaşlar neden o kadar hızlı öldü o dev ya? Anlamadım ki, yani çok fazla geldi. Zehircilerden dolayı oldu herhalde. Bir kayıya bir devimiz ölmüş orada bir... Arkadaşlar orada bayağı bir kaybımız varmış bizim. Bizim neyden kaybımız var ki arkadaşlar? Zıplayan zombiler değil ya, 66 adamımız vardı. Zehirli zombilerden mi acaba? Anlamadım ki. Ha yok arkadaşlar, Spertonlardan kaybımız var mı? Bizim 6 tane mi? İlk başta kağıtta 7 tane mi? Ya 6 ya 7 tane Spertonumuz vardı. 4'e inmiş. Oh arkadaşlar biz bu gecede bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. O zaman ben şu burada bir keseyim. Arkadaşlar bütün Spartanlarımız herhalde öldü. Maalesef.
Arkadaşlar o gece yani nerede o kadar çok fazla baskı verdiler ki ben kestiğimde. Spartan dövün biri arkadaşlar kaç tane geldi göremedim ama bir tanesi Meri'ye vurdu arkadaşlar. Meriklere kadar ulaştılar ve aynı sandıktan Golden Archer'dan ve Golden Spartan çıkardık. Tamam arkadaşlar, zombi döktüm. Bakın arkadaşlar video ben size like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.